Değerli seyirciler, şimdiki konumuz Türkiye'deki dizel motoru imalatına kısa bir bakış olacak. Ama isterseniz önce içten yanmalı ve patlamalı motorların tarihçesine bir göz atalım. Aslında motor fikrini daha bin beş yüz sekiz yılında Leonardo da Vinci geliştirdi. Barutla çalışan ve ateş makinesi adını verdiği bir sistemi ortaya attı. Hollandalı bilim adamı Huygens ise bin altı yüz yetmiş üç yılında barutla çalışan değişik makineler yaptı.
Bugünkü teknolojik anlamdaki motorların ortaya çıkması garip bir tecelli olarak petrol kuyularında, yer altından petrol çıkarılmasında ve kuyuların delinmesinde kullanıldı. bin sekiz yüz elli dokuz yılında Albay Drake'in Amerika Birleşik Devletleri'nde verimli bir petrol rezervini üretmeye başlamasıyla üç yılda petrole talep bin beş yüz misli arttı. O zamana kadar buharla çalışan sondaj ve pompalama makineleri yerine yeni çözümler gerekli oldu. Zira eldeki buharlı makineler artık eskiyordu ve talebe cevap vermekten de uzaktılar.
İki zamanlı motorda Douglas Clark, dört zamanlı motorda Nikolaus Otto öncülük ettiler. Bu konudaki ilk patent bin sekiz yüz seksen yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde alındı. bin sekiz yüz seksen dört yılında kurulan ilk imalat hattında ise yirmi beş beygir gücüne kadar motorlar yapılabiliyordu. Bu kapasite bin dokuz yüz on yedi yılında bin beygir gücüne ulaşmıştı bile. bin sekiz yüz doksan yedi yılında ise Rudolf Diesel'in yaptığı yirmi beygirlik ilk dizel motorundan sonraki yirmi yıl içinde beygir gücü yüz misli artmıştı. Buhar makinelerine oranla çok daha ucuz olan bu makineler önceleri ticari gemilerde kullanıldı. Birinci Dünya Savaşı sırasında önem kazanan denizaltılarda ve aynı yıllarda demiryollarında da kullanıldı. bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde ise dizel motoruyla çalışan gemilerin sayısı yaklaşık yirmi iki idi. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda uçaklarda, havadan hafif taşıt balonlarında kullanılmaya başlandı. Aynı yıllarda arabalarda, özellikle taksi amaçlılarda da kullanılmaya başlanmıştı. Oysa bugün artık hemen her yerde kullanılıyor. Aradan yaklaşık bir asır geçtikten sonra ülkemizde de dizel motor yapımı gündeme geldi. bin dokuz yüz elli altı yılında başlayan endüstriyel girişimlerden önce Türk mühendisleri kendi bilgi ve becerileriyle daha bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk dizel motor yapımını gerçekleştirmişlerdi. Bugünkü konuğumuzsa Türkiye'de bu konuda almış olduğu patentle ve tamamen kendi tasarımını uygulayarak ilk dizel motor seri imalatını gerçekleştiren yüksek mühendis Abdülkadir Özgür.
Türkiye'de sizi seri dizel motor imalatına iten nedenler nelerdi?
bin dokuz yüz altmış altmış beş senelerinde Amerika'da bulundum. Purdue Üniversitesi'nde motorlar üzerinde ihtisas yaptım. Daha sonra da Amerika'nın en büyük motor fabrikalarından birinde e, proje mühendisi olarak çalıştım. E, Kademe kademe yükseldim ve baş mühendisliğe kadar yükseldim. Orada e, yaptığım motorlar e, Amerika'nın ve Avrupa'nın en iyi motorları arasında olduğu anlaşıldı. Amerika'da motor yapabilmişken ve başarılıyken neden bunu ülkeme dönüp ülkemde yapmayayım dedim. Ve bin dokuz yüz altmış beş senesinde Türkiye'ye gelip motor işine başladım.
Şu andaki teknik düzey ve performansın uluslararası düzeyde olduğu anlaşılıyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Teknoloji bir yerde e, evrenseldir. E, onların e, gösterdiği titizliği biz de gösterirsek, bizim insanlarımız onlardan e, hiçbir şekilde geri değil. İşçimiz, mühendisimiz her bir şekilde e, Avrupa ile Amerika ile rekabet edecek güçtedir. Ve biz de bugün e, bu konuda oldukça başarılıyız. Türkiye'de e, elli binden fazla motorumuz çalışıyor. Ayrıca e, birçok dış ülkelere, Avrupa dahil ihracat yapıyoruz.
Abdülkadir Özgür'ün yaptığı proje doğrultusunda değişik güçlerde motor üretiliyor. sekiz ila otuz iki beygir gücü arasında değişen motorların devir sayısı bin beş yüzden üç bine çıkabiliyor. Motorların silindir hacmi sıfır virgül yetmiş yedi litre. Su soğutmalı bu motorlar değişik amaçlarla kullanılabiliyor. Örneğin zirai sulama ve yağmurlamada, elektrik jeneratörlerinde ve balıkçı teknelerinde.
İleriye dönük projeleriniz var mı?
Ee, burada daha büyük motorları yapmayı planlıyoruz. E, tamamen e, Türk motoru da yerli olan bir traktör yapmayı ayrıca planlıyoruz.
Sanayinin her dalında yerli proje ve kaynaklarla yapılacak olan üretim, ülkemizin kalkınmasında alınacak olan yolda birer kilometre taşı olacaktır. Dileğimiz o ki bu tür çalışmalar ve girişimler daha da artarak ülke ekonomisine katkıda bulunsun. Haftaya yeni bir Bilimde Damlalar programında görüşmek üzere, hoşça kalın.